Şimdi kurulması beklenen yeni ittifakın adaylarından Memleket Partisi de Yavaş'ın adaylığına karşı değil.
Değil.
Sadece biraz daha istekli olması gerektiğini düşünüyordu. Hatta tam da bu süreçte Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Yavaş'tan bir açıklama geldi. Hiç kimse umutsuzluğa kapılmasın, kimse köşesine çekilmesin açıklaması. Şimdi burada çok kritik bir nokta var Sayın Özdağ. Siz de o adayı destekleyecekseniz, bu desteğiniz Flash Haber Televizyonu'nda Fatih Ertürk'e yaptığınız açıklamayla çelişmez mi? Hemen o açıklamayı hatırlatmak istiyorum efendim. Doğrudan sizden alıntı yapıyorum. AK Parti gider, altılı masa gelirse FETÖ de geri döner. Benim İYİ Parti'den ayrılmamın en önemli nedeni FETÖ'ye karşı alınan ılımlı tutum. Peki DEVA'nın yaklaşımı ne? Ahmet Davutoğlu'nun yaklaşımı ne? Altılı masa Mansur Yavaş'la kazanırsa FETÖ'nün ülkeye dönüşünü desteklemiş olmuyor musunuz siz bu söyleminizle?
Ha,
Yanlışım varsa lütfen düzeltin ama sorumu sorayım efendim.
tamam.
Soru gelsin. Ümit Özdağ'a göre Altılı Masa'nın FETÖ'yle bağlantısı nedir?
Bakın, Altılı Masa'nın içerisinde FETÖ'yle ciddi bir işbirliği yapmış siyasi kadrolar var ve mücadele azmi kesinlikle yok.
Hı hı.
Ama o cümle devamı olan bir cümle, bir konuşma. Cumhur İttifakı'nın da bir FETÖ'yle mücadelesi yok. Sadece Erdoğan'ın bir intikam operasyonu var. FETÖ'yle gerçek mücadele yapacak olan Zafer Partisi. Ve bu konuda bir stratejik planlaması var, bir projesi var. Kılıç Aslan Kalkanı projesi. Özetle efendim bu giderse, bu gelirse biz iki kutup olarak düşünmüyoruz Türk siyasetini. Türk siyasetinde Zafer Partisi'nin temsil ettiği bir milli devlet kutbu var. Ve esas mücadele de burada veriliyor. Onun için evet, altılı masa gelirse çok ciddi bir sıkıntı FETÖ konusunda ortaya çıkar. Ancak Mansur Yavaş'ın milli kimliğini biliyorum, tanıyorum. FETÖ'ye taviz vermeyeceğini de biliyorum. Onun için Zafer Partisi'nin desteklediği bir Mansur Yavaş eğer Cumhurbaşkanı olursa FETÖ'nün Türkiye'ye geri dönmesi, kadroları ele geçirmesi konusunda ondan ciddi bir karşı çıkış olacağından da eminim.
Pekala, yani ben böldüğüm yeri atlamamış olmak adına tekrar ediyorum.
Tamam, anlıyorum, anlıyorum.
Yani siz FETÖ'nün ülkeye dönüşünü desteklemiş, destekleme açıklamanıza çelişmiş olmuyorsunuz bu minvalde.
Olmuyorum, hayır, hayır.
Tamam.